otuz saniyede iki milyon kırk yedi bin T L'lik yeni B M W i dördü inceleyeceğiz.
beş yüz doksan kilometreye varan bir menzil iddiası var.
Bir de bunun üstüne diyorlar ki hızlı şarjla on dakikada yüz altmış beş kilometrelik şarj oluyor.
Elektrikli motoru üç yüz kırk beygir, sıfır yüzü beş nokta yedi saniye.
Aynısının bir de M elli versiyonu var. O artık üç milyon liralara falan tırmanıyor.
Ama M elli dediğimiz versiyon beş yüz kırk dört beygir, sıfır yüzü üç nokta dokuz saniye.
Yani M elli bildiğin süperkarlara rakip bir araç.
Basitçe söylersek i dört B M W dört kasanın elektrikli hali.
Hem Gran Coupe tasarımıyla hem de verdiği güçlü değerlerle rakipler arasında i dört şüphesiz bir adım önde olacak.
Peki yeni B M W i dört hakkında sen ne düşünüyorsun?
otuz saniyede dört yüz elli bin liralık Kia Stonic'i inceleyeceğiz.
Stonic için son dönemlerde çok soru geldi.
En ucuzunu almak istersen üç yüz seksen bin lira.
bir iki manueli seksen dört beygir performans konusunda zayıf.
Bu ise bir dört yüz beygirlik otomatik, performans beklentin olmasın ama idare eder. En sevdiğim yanı boş paket olmasına rağmen dolu bir araç. Güzel dokunmatik bir ekranı var. Geri görüş kamerası koymuşlar. Ön ve arka park sensörü de koymuş. Kırmızı çizgimiz biliyorsun, ön kolçağı da var ve Apple CarPlay'i de var. Arka yaşam alanı çok ferah değil ama sınıfına göre güzel. Hem dış tasarımı hem de iç yaşam alanı olarak bence oldukça başarılı. Peki Kia Stonic hakkında sen ne düşünüyorsun? otuz saniyede beş yüz seksen bin liralık Nissan Qashqai'yi inceleyeceğiz. Bu yıl yeni kasaya geçtiği için artık bu kasanın sıfır üretimi yok. bin üç yüz altmış beygirlik bir motoru var. Renault Kadjar'daki motorla aynı aslında. Zaten iç tasarımı ve boyutları Kadjar'la oldukça benzer. Bu araç Skypack donanımı, full paket değil ama full pakette aradığın tüm donanımlar bunda var. Qashqai zaten C sınıfı bir S U V, iç yaşam alanında konforlu ve rahat. Performans konusunda da bir sıkıntı yaşamazsın. yüz altmış beygir bu kasa için oldukça yeterli. Yakıt tüketimini sekiz buçuk litrenin altına düşürmek çok kolay değil. Ortalama olarak dokuz buçuk on litre diyebiliriz. Aile için bence tavsiye edilebilir. Peki sen Nissan Qashqai hakkında ne düşünüyorsun? otuz saniyede üç yüz bin liralık Opel Astra'yı inceleyeceğiz. Astra J'nin üretimi biliyorsun ki durdu. Yani üç yüz bin lira net bir rakam değil, iki yüz elliye de bulabilirsin, üç yüz elli dört yüze kadar da çıkar. Tabi söylediğim Astra J kasa için geçerli. Karşındaki bir altı atmosferik motorlu olan. Astra J'nin bir dört turbosu da var, bir altı dizeli de var. Onların performansları çok iyi ama bir altısı için aynısını söyleyemeyeceğim. Tabi öldürmemek de lazım. yüz on beş beygir güzel bir değer. Rampa çıkarken biraz bayılıyor, gayet normal. Ortalama dokuz litrede yakıtı var. Bence aile kullanımı için gayet geniş, rahat ve konforlu bir araba. Peki sen üç yüz bin bandına ne alırdın?